Verilen koordinatlara göre burası olması lazım. Hadi bakalım gidelim şu bölgeye. Arkadaş, SCP Vakfı da ne şey ya. Ama bölgeye ulaştık. Neresi burası acaba? Kapı da açılıyor. Oha. Kocaman bir delik. Nereye çıkıyor lan bu? İçeride su var. Ölmem herhalde. Bir bomba atalım. Patladı. Bir girelim içeri. Aa, askerler. Aa. O kim lan? O kim? O kimdi? Neyse, askerlerle uğraşmam gerek. Ya altın elma ye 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 ye, hadi. Hadi ölün ya, ölün. Ölün. Öldüler. Odalar da iyiymiş ha. Lan bu ne? Geberin lan. Geber. Asker. Gitme. Aa, gidiyor. Gitti, ışınlandı. Işınlanmayı da çözmüşler ya. Of, ışınlanma da çözülmüş artık. Aa, maden. Maden iniyor burası. Zombiler. Zombiler, aa, gardiyanlar burada da var. Silahlı zombi mi? Yok anasını. Aa, madenciler de var. Öldü. Öldü. Oh. Çıkıyordu bu. Tamam, yukarı çıkalım artık. Of. Nasıl bir yere düştük ya? Aha, şurası neresi? Ha.
Oha! Vektörler. Mermileri. Oo, zırhlar, kasklar bir sürü var. Oh mis. Tabi. Bir tane de ben alayım bari ya. Of. Arkadaş nerede bu gizli kapı? Aha. Çok da gizli değilmiş ya. Aha asker. Geber lan. Hah geberdi. İkisini öldürdük. Sen de geber. Hadi. Ölün. Öldüler. Süper. Doldur şu mermiyle. Aha. Eller havaya la beyler. Eceliniz geldi la. Ne oluyor? Aa bu sefer yandık galiba.
Selamun aleyküm. Oo, güzelmiş bura. Biraz lazer zamanı.
Oh, Miyako. Aa, hayır lazer atacak. Of. Miyako nasılsın dostum? İyi misin? İyiyim.
Dostum, sen nasılsın?
İyiyim ben de. SCP Vakfı'ndayım.
Ha, ben de iyiyim. O senin dostun değil mi?
Ne? Benim ana düşmanım ve en iyi dostum. Fotoğrafını çekeyim dur. Çektim. Biraz etrafı araştıracağım.
Ben de araştırayım o zaman.
Fotoğraf çekeceğim bir sürü. İğneler ne için gerekiyor ki? İğne. Vallahi biraz kafam kaç.
Ben gidiyorum.
Tamam. Aha bu kitap. Kesinlikle çekmem lazım. Tamam çektim. Artık ben de gideyim. 2 saattir yürütüyorsun ya beni. Of! Ne kafanı sallıyorsun ya? Oho! Arkadaş sıkıldım ya. O ne lan? Burası neresi? Cevap yok. Anlaşılan. Tamam. Ağacı kırdın.
Hadi içeri gir.
Gizli bölgeme hoş geldin panda.
Hoş bulduk, hoş bulduk Miyako. Ama burayı ne ara yaptı? Ne?
Merhaba. Beni hatırladın mı Panda? Hani senin evine gelmiştim. Hatırladın mı beni? Şimdi seni öldürmeye geldim. Onları bana vereceksin.
Lan sen kimsin? Dikkat et. Kaç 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 kaç. Dur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oldu askerlere?
Ne olduğunu söyleyeyim mi? İşte bu oldu.
Bayağı iyi tabanca kullanıyorsun.
Bana madenleri gösterecektin. Ha, orada mı? Tamam gidelim. Lan? Sen kimsin?
Ne? Durun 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 durun. Durun, bana zarar vermeyin, durun.
Sana bir kazma hediye etmek istiyorum dostum.
Bu nasıl bir kazma peki?
Bu kazma her madene tek atabiliyor. Çoklu maden kırabiliyor. İşte kazma. Speed pickaxe. Yani hızlı kazma. İstersen şimdi deneyelim bunu. Beni takip et.
Tamam geldik mi? Aa, burada. Cesedi hala burada. Of hadi şu kazmayı deneyelim. Oha! Elmaslar. O ne lan? Ne bu? Speed pickaxe. Ha. Bu çok şey kırmıyor. Allah Allah. Neden bakayım? Bir şununla deneyeyim. Bakayım. Oha! Oha! Lan! Kaç elmas var burada? Aha! Kaç elmas var? Oh, XP'ler. Oh! Elmas. O bu elmaslar bizim çok işimize yarar. Zengin olduk. Of.
İstediğini getirdim kanka.
Ver Klanman. Lütfen. Tamamdır. Buradan şimdi kaybolmamız lazım. Bunu kimse öğrenmemeli lazım. Hadi gidelim.
Kamera açtım, merak etmeyin. Of tamam, gece gözlüğüm de takılı. İyi misiniz?
İyiyiz.
Tamam o zaman hadi gidelim. Bu madende acaba hala birileri var mıdır ki?
Onu öğrenmeye gidiyoruz zaten.
Cesetler var. Normal. Sandık boş. Bu sandık. Bu da boş.
Her sandık boş.
Onu ben de biliyorum. Komutanım ne yapalım?
Her sandığı arayın.
Tamamdır komandanım benim.
Orada bir mağara var.
O mağaraya girecek miyiz? Gireceğiz. Heh, gece gözlüğümü de açtım. Hadi gidelim. Yukarıdan çıkalım. Hadi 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 hadi. O ne abi? Bayağı ekip ekip gebermişler. Bayağı bayağı. Şuradan geçelim. Ne oldu, bir şey mi var?
Ölmüş. Merak etmeyin.
Tamam. Vallahi ölmüş ya, ama niye siyah işte. Aha geçelim şuradan. Allah Allah. Şuradan. Oğlum abi kötü ya.
İşte bu. Maalesef boş gerçek.
La adam öldü. Adamı öldürdü, kaçın lan. Kaçın. Adam öldü la. Oh, bir tane daha öldü. Kim atıyor bunları? O ne la? O kim ya? Şimdi öldüreceğim lan seni. Ah! Komutanı vurdum la. Ya gelme. Gelme. Gelme la. Ya git arkadaş, git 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 git. Ya önüme geçti. Gelme. Of. Aa! Nereden? Buradan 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 buradan. Buradan her kim öldürdü ya. Ya git. Git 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 git. Hayır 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 hayır. Yandım galiba ben. Hayır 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 hayır.
Buna bir çözüm bulmalıyız. Bu bir SCP mi?
Bu bir SCP değil bence.
Bence bir SCP. Böyle adam bu kadar lebrekli olamaz.
Arkadaşlar o tehlikeli birisi. O bir SCP olsa da olmasa da çok tehlikeli birisi. Onu vakfa almak için ben gidiyorum. Onu vakfa almalıyız arkadaşlar. Doğru söylüyor. Onu yakalamalıyız. Eğer yakalayamazsak bir şey öğrenemeyiz.
Askerler, içeri giriyoruz. Her yere bakıyoruz. Burayı biliyorum. SCP-173'ü burada bulmuştum.
Sen ne peşindesin? Pandaya ihanet mi ediyorsun acaba? Çünkü o askerler düşmanların. Bakalım, gel şuraya girelim. Burada baya baya tarihi eserler var. Burada hiçbir şey bulamayız. Buradaki çoğu şey sahte. Burada hiçbir şey yok. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor? Az önce orada bir ışık mı vardı? Neyse. Ne oluyor acaba? Ne oluyor? Kaptan Klamen, burada garip bir şeyler oluyor. Hı?
Sen kimsin? Askerlerim. Sen demek ki sen olmalısın. Seni tanımıyorum ama senin için her şey daha kötü olacak. Kaçıyorum. Görüşürüz.
Hayır! Onu elimden kaçırdım. Ha? Onlar ne? Bakalım hadi. Onlar da ne bakalım? Silah, kalp, NPC'leri bulan kişi. Bilgisayarı bulan kişi. İyi ki bir yapan kişi. Bunlar ne acaba? Allah Allah. Burada da cesetler var. Hiç anlamadım ama neyse.
SCP tespit edildi. SCP tespit edildi. Yerinizde durunuz. Eve doğru yaklaşıyor. Dikkat! SCP-49'un çevresi sarıldı. SCP-49 yakalandı. Merhaba SCP-49. Ben Dr. Brian.
I don't understand what you mean, doctor.
You speak English? Okay. I am going to ask you. The question is, why are you killing people?
Because humans will destroy the world. One day you humans are the most dangerous beings, that's why I kill people.
Okay, SCP-49. You can move to your cell. The conversation is over.
Panda SCP-49. Burada kalacaksın. Sakın kaçmaya çalışma. Did you think you were going to leave my best friend in this cell?
Hetoi jest, remain important. Jesgens point Detroit. Limon de maiscan espace qualque chose savior maalesef. Ne lien faire dans je vide gest une mauasia suatun je suis joinje ici. Je quelensgens ne savant pas, je n'y a pas, quelles SCP as il y a d'autres créatures. Je dois les aider dès que possible.